Selam arkadaşlar, bugün beyin zekamızı ölçeceğiz. Başladık. Şimdi en büyük sayıyı yazacağız. Evet arkadaşlar, sonrakine geçiyoruz. Hani benim sürpriz çikolatalı yumurtam burada. Evet, çözdük. Çok kolaymış.
Evet arkadaşlar, bu da Eren'in karnı acıkmış. Onu doyurmamız gerekiyor. Biraz buz. Biraz da azıcık tuz eklersek.
İşte şimdi.
Yay!
Evet, sevindi ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir dakika. Mavi arabayı kazanmak zorunda ama nasıl? Sıra şöyle.
Şimdi bir daha dönüyoruz. Evet, şimdi kazandık. Orada bir tane yakıt varmış.
Kırmızı yarışı kazanmalı.
Kırmızı acaba nasıl yarış kazanacak? Evet. Yapıyoruz bir şeyler.
Kırmızıyı bir şey yapacağız ama ne? Ne yaptık ki?
Şimdi orada bir tane kırmızı harfi vardı. Orayı uzaklaştırdığımızda kırmızı oldu. Yani kırmızının olayı bu.
Evet, yani kırmızı kazandı. Bu ne biçim mantık?
Hadi her şeyi yakalım.
Evet, her şeyi yapıyoruz. Teddy yaktık, koltuğu yaktık. Havluları yaktık. Başka yakacağımız bir şey kalmadı. Her şeyi de yak. Etrafta bir şeyler falan vardır. Evet, şimdi sonrakine geçiyoruz.
Yaramaz Can sınava çalışmadı ama geçen not alması lazım. Can'ın boynu bayağı bir esnek gözüküyor. Can'ın boyu bayağı bir esnek görünüyor.
Evet.
Nasıl esnek görünüyor?
Aa, o ne?
<laughs> Arkadaşlar Can'ın boyu esnek dedi, kafasını esnettik.
Evet, tren kapı oldu. 9 tane elma ihtiyacımız var.
Evet, 9 tane.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Neyse arkadaşlar, uzatmayalım. Onu 9'a 6'ya çevirdik. Kırmızı rengi seç. Abi kırmızı diyor. Sarı rengi seç. Kırmızı rengi seç. Sarıyı seç. Kırmızı rengi seç. Kırmızıyı seç. Abi kırmızıyı seçecektim.
Arkadaşlar bu da kırmızı rengi bulamadık.
Evet arkadaşlar, ben yaptım.
Ve
Ekranda kaç tane yumurta var?
evet, şimdi bunu çözeceğiz.
9. 8 mi? 8 diyelim bir de. Tabii 8 diyeceğiz.
Evet, reklam girdi şimdi. Bekliyoruz reklamı. Bitmesine çok az kaldı. Evet. Evet arkadaşlar, yumurtanın arkasında aslında bir tane çocuk varmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane varmış. Evet, çok kolay. Çocuğun kafası o ne? Yumurtaya benziyor.
Oyunu makası kazanması gerek. Bu da kağıdı, taşları, makası kazanması gerek ve kazandık.
Kolaymış arkadaşlar. Ne? Uzaylı istilasını durdur. 2, 3, 4. Evet. Durdur. Zavallı adama yardım et. Evet arkadaşlar, kızın eteğini indirdik ve erkek oldu. Bu denklemi nasıl düzeltirsin? Hemen bakalım. Şimdi füzeyi kaldırdık. İçine yoksa sayı mı koyacağız? Hayır. Haftada iki kez, ayda bir kez olan ve yılda hiç olmayan nedir? Haftada iki kez. Haftada iki kez. Ayda bir kez.
Tekir yine acıkmış. Şimdi burada kibrit mi bu? Ne bakalım? Tekir.